Hepinize merhabalar banicanlerim. Bugün minişler Among Us oynuyoruz. Ve yanımda dediğim gibi demedim.
Ben varım. Ben kimim?
Dipper 575 yani Dipper. Burada Among Us oynayacak kişiler var.
Evet.
Çekilir misin Dipper? Siz renklerini görüyorsunuz zaten. Diğer minişler
İsim vermeme gerek var mı acaba?
Gerek yok.
Allah.
Şimdi aslında isim vermeme gerek var. Bir çıkar mısın?
Tabii.
Şimdi bu ananas, karpuz şekeri, karpuz da diyebiliriz kısaca. Vanilya, lila, çikolata, köpüş, gri.
Yeşim değil mi onun ismi?
Evet, yeşil. Şimdi ben onlara kartlarını dağıtacağım çok geçmeden. Bu arada yarın cumartesi ve bizim beraber uçak vlogumuz var.
Benim kanalımın linkini de koymaya çalışacak Bunny.
Koyarım işte.
Evet, Bunny benim kanalımın linkini koyar. Benim kanalımdan da çok benzeri bir videoyu izleyebilirsiniz. Bu video değil, yarınki vlog videosu.
Evet, şöyle olacak. Biraz kopya vereyim. Havaalanında buluşacağız yine.
Evet, evlerimizde hazırlanacağız ve havaalanında buluşacağız.
Evet. Şimdi neyse videomuza dönelim. Evet, sırayla herkes gelip gösterecek. Evet, önce ben gösteriyorum.
Tamamdır, gidebilirsin.
Evet, ben şimdi sırana.
Tamamdır. Tamam.
Hehe, ben çikolata.
Tamam. Tamam.
Evet.
Tamam.
Ben vanilya.
Tamam. Kafam gözükmüyor ama size bir şey diyeceğim. Bunları rastgele verdik. Kesinlikle seçip vermedik. Bunu söyleyeyim. Tamam. Tamamdır.
Evet, şimdi herkesin kartını alıyoruz.
Aa.
Şimdi öncelikle şöyle herkes otursun. Güzelce.
Bu arada az önce sesimi duyduysanız düştüm de. Kafam çok ağır.
Evet, önümden çıkar mısın?
Tabii.
Evet arkadaşlar, düzdürür müsün? Çıkarttı, tamam. Herkes önce bir türlü konuşamadım. Önce katiller birbirlerinin yani kimin katil olduğunu anlamak için herkes gözünü kapatsın, katiller açsın. Şimdi herkes gözünü kapatsın tekrardan.
Tamam, kapattık.
Şimdi açabilirsiniz. Hepiniz, oyun başlıyor. Evet ben canlarım, görüntüyü bu kadar ayarlayabildik. Oyun başlasın. Ben görev yapıyorum bu balkona terasa çıkıyorum.
Kameralara bakacağım.
Bu arada üst kattaki balkonu sizi göremeyebilirsiniz çünkü kamerayı ayarlamak zor oldu. Burada görevim var. Şurada benim de görevim var ya. Uf, çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Katiller beni, pardon, imposterlar beni hemen yakalayabilir. İnşallah ilk ben ölmem. Bu arada serinin devamını istiyorsanız bu videoya 5 like gelsin. Çok az geliyor. Özellikle uzun videolarıma. Gerçi shorts videolarıma da az geliyor. Lütfen çok like gelsin. Uf ya, nereye gideceğim? Görevim neredeymiş? Aa, şurada bir görev var. Kaydıraktan kay mı?
Evet, kayaları vurma görevi çok güzel.
Nasıl bir görev? Kaydıraktan 3 kere kay görevini yapıyorum ya. Bu ne biçim bir görev?
Birisi var mı? Yok. Tek başına.
O taraf görünmüyor bu arada. Oraya geçmeyin. Tamam, şimdi görünüyor. Ben de burada yatacağım. Aa, bir dakika. Tuşu şimdi getirdik benceler. Dıt dıt. Aa, ne oldu ya?
Ne oluyor lan? Ah.
Ne oluyor?
Ne oldu ya? Ne oluyor lan?
Şimdi ben yukarı çıktım. Şu parkın şu katında görevim vardı. Benden önce oradan kim çıkmıştı? Ay, vanilya mı ne? Biri çıktı. Sonra Griş ölmüştü yani.
Ben ilk kameralara baktım. Sonra ananasın olduğu yere gittim. Kabine girdim, çıktım. Bir ceset falan vardır diye. Çünkü yani genelde hep böyle hızlı ölüyor birileri. Yani ben de kayaları vurma görevi yapıyordum.
Yani o zaman hadi süre bitti, oy verelim.
Yani ben de çöpleri atıyorum zaten.
Ben vanilyaya oy vermek istiyorum.
Ben geçme oyu veriyorum.
Anlamayanlar için hiç oy vermiyor yani.
Ben de hiç oy vermiyorum. Direkt geçme tuşuna basıyorum. Olsun.
Arkadaşlar ses duyulduğu için özür dileriz. Pardon banicenlerim diyecektim. Gerçekten çok kafam karıştı bugün.
Size gülme krizine sokmayacaksam Griş ne biçim duruyor?
Griş nerede?
Şurada.
Ha doğru, o ölmüştü. Şimdi hadi oyları vermeye devam.
Tamam.
Video çok uzamasın. 7 dakika oldu yani.
Ben vanilyayı veriyorum.
Uf ya, ben ne alaka ya? Ben ananasa veriyorum.
Ben Lila'ya güveniyorum, o yüzden sana verdim.
Ben kesinlikle vanilya diyorum. Bence kesinlikle çikolata.
Ne?
Elenen kişimiz vanilya.
Ben söyleyeceğim. Vanilya elendi.
Ve kim olduğunu söylemiyoruz. Oyunun sonunda öğrenecekler. Yani katil miydi? Yani imposter miydi? Crewmate miydi? Söylemiyoruz. O zaman devam.
Canım seni şöyle alalım.
Ölenleri alıyoruz. Griş de gitti. Haydi devam o zaman arkadaşlar. Ben bu butonu alıyorum kenara yine.
Ben daha tüm çöpleri atmadım. Devam edeceğim çöpleri atmaya.
Ben televizyon görevine mi gitsem ya da oraya gitmeyeyim, orada görünmüyorum.
Köpüş iki kişilik görev var ya, onu yapalım.
Arkadaşlar yani banicenler gerçekten şu an çok iyi gidiyoruz.
Kanka hiç iki kişilik görev yok.
Vanilya'ya çok iyi suç attı.
Tamam. Ben o zaman elektriği şey yapacağım. Şurada.
Duymayanlar yoruma yazsın. Banicenler Size cevap verir. Evet. O zaman ben ne yapsam ya? Ben şurada giyinme görevine giriyorum.
Ben kameralara bakacağım. Aa,
Bu arada bir şey diyeceğim. Kameralara bakmak yasak çünkü bu bir oyun. Kameralardan kimin katil olduğu, impostor olduğu anlaşılabilir. Yani bizim oynadığımız oyunda kameralar yasak.
Aa, o zaman ben de elektrik görevine gidiyorum.
Beraber takılalım mı Yeşim ya? Ben sana güvenmek istiyorum.
Olur.
Korksam da yani yine de yakın duralım. Ben kaydıraktan kayma görevini yapıyorum.
Ben hangi görevi yapsam? Benim görevlerim bitmiş.
Tamam o zaman benimkiler de bitti.
Aa, tam o zaman bizimkiler bitti. Üf, daha bir sürü görevim var ya. Ne yapacağım ben?
Tamam, görevim bitti.
Lazım ya.
Görevim bitti.
Lila, Lila.
Efendim?
İki kişi görevini bitirmiş birilerini. Yani artık öldürmemiz lazım.
Tamam, ben ananas öldüreceğim. Çıkıt. Aa, tuş nerede? Tuş nerede?
Ceset, ceset var, ceset. Tuşa bas.
Ölü var, ölü.
Dit dit.
Düt düt. Ne oluyor be? Ölümüzü alalım. Gördüğünüz gibi ananas öldü. Kan tuttu galiba.
Gel canım.
Kim öldü bilmiyorum ama onu kan tuttu.
Beni korkutuyor, niye söylemediniz?
Ananas tutmuş. Neyse çok boş konuştuk. 10 dakika olmuş video. Bu arada bir tur olacak çünkü çok uzun sürüyor gerçekten.
Sadece 5 kişi kaldı. Bakalım neler olacak.
Evet, bakalım neler olacak. Şimdi ben oyumu kesinlikle köpüşe veriyorum. Anlatayım. Anlatayım. Bakın şurada terasta köpüş vardı. Şurada görmeyen olabilir. Şöyle şu terasta bancana. Ve ananas buradaydı. Köpüş bence oradan atlayıp öldürmüştür. Yani ben köpüşe veriyorum.
Hayır, ne alaka ya?
Kesinlikle köpüşe veriyorum.
Ne alaka? Ben Lila ile geziyordum.
Bir de ben çatı görevine gidiyordum.
Karpuz.
Orada gördüm ananasın ölüsünü.
Ben Lila ile geziyordum. Karpuzla Yeşim'i birlikte gezerken gördüm. Köpüş tek başınayken birini de tek başına bulmuşken öldürmüş olabilir.
Sen de köpüş diyorsun yani.
Ben de köpüş diyorum.
Ben de çok mantıklı köpüş diyorum yani.
O zaman
Ben de köpüş diyorum. Köpüş, sen ne diyorsun?
ya arkadaşlar ben geç diyorum. Kimsenin hakkını yemek istemiyorum ya.
Ya oyun bu ama sürekli geçme yani.
Peki çikolatayı veriyorum. Görüşürüz.
Ve hala kim olduğunu söylemiyoruz. Oyunun sonunda öğrenilecek dediğim gibi.
Tuşu alır mısınız?
Üf. Tamam, ben götüreyim.
Lila bana bırak.
Aynı anda öldürsek. Yok gel.
Aynı anda olmuyor. Biz senin süre bitti.
Gidelim. Siz ne konuşuyorsunuz?
Yeni başlıyor.
Uf ya, çikolata benim arkamdan bir şeyler konuşuyor galiba.
Ne haber canım?
Uf, biz de Lila'yla işte konuşuyorduk. Fark etmedi.
Ben cesedi saklayacağım.
Hayır hayır, ben cesedi göreceğim. Ben cesedi görmüş gibi yapacağım, saklama.
Tamam. Şuraya koyuyorum. Şurada.
Oradan kamerada görünmüyor.
Tamam getireyim dur.
Dıt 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 dıt, raport raport.
Ceset var, ceset var.
Bu arada raport doğru kelime mi bilmiyorum.
Ne ceset mi?
Bakın ben kesinlikle ceset seni alalım kardeş. Şimdi ben kesinlikle şöyle demek istiyorum. Biz çikolataylaydık. O Lila ile konuşuyoruz dedikten sonra karpuz gitti. Sonra ben yürüyordum. Çikolata bu televizyon şeyi var görevi, oraya gitti. Karpuz galiba buralarda geziniyordu. Ben buraya geldim. Ceset ölüsü buldum yani.
Ben bir katil olduğunu düşünüyorum ve çikolata hiç konuşmuyor.
Ben karpuz diyorum.
Ben çikolata diyorum. Ben de karpuz diyorum. Beni suçlayamazsın.
Ve karpuz ölüyor. Arkadaşlar bir de bu turu yapmamıza gerek yoktu zaten. 2 imposter, 1 crewmate kalınca zaten direkt imposterlar kazanıyor.
Evet.
İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir.
Imposterlar kazandı.
Biz imposterdık. Imposterlar bitirin. Videomuzu beğenmeyi,
Abone olmayı,
like atmayı,
yorum atıp bildirimleri açmayı unutmayın.
beğenmekle like atmak aynı şey. Yani özür dilerim iki kere dediğim için. Neyse, bye bye. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet, daha fazla miniş videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya dediğim gibi 5 like. Bye bye.
Hemen abone olun.
Evet.